Selam arkadaşlar. Bugün bomba gibi bir tatlıyla karşınızdayım. Bugün sizlere Alaska tatlısını yapacağım. Malzemeleri sayıyorum. Alaska tatlımızın tabanı için malzemeler, krem şanti için malzemelerimiz, üst katı için çikolatalı sosu malzemelerimiz, üstünü süslemek için dört yemek kaşığı çekilmiş ceviz. Tatlının üzerine isterseniz Antep fıstığı, fındık, Hindistan cevizi ile süsleyebilirsiniz. İlk olarak iki paket kakaolu pudingimizi tencereye boşaltıyoruz. Ondan sonra altı su bardağı sütümüzü yavaş yavaş ekleyip iyice karıştırıyoruz. Geri kalan sütümüzü ekleyip iyice karıştırıyoruz. Şimdi tenceremizi ocağa alıyoruz. Ocağımızın altını yakıyoruz. Pudingimizi pişiriyoruz. Pudingimiz kıvamını alana kadar sürekli karıştırarak pişiriyoruz. Pudingimiz hazır, şu anda kaynıyor. iki üç dakika daha altını söndüreceğiz. Çikolatalı pudingimiz hazır. Ocağın altını kapatıyoruz ve on dakika ılımaya bırakıyoruz. Kabuk yapmaması için ara sıra karıştırdığımız ve ilk ısısını aldığımız pudingin üzerine rondodan geçirmiş olduğum bisküvileri ekliyoruz. Ve şimdi iyice karıştırdıktan sonra yine rondodan blenderın el blenderıyla karıştıracağız. Blender'dan geçirdiğimiz bisküvili pudingi şu anda sula, suyla çalkaladığımız borcama boşaltıyoruz. Şimdi eşit bir şekilde düzelttiğimiz kakaolu pudingimizi soğutmak için buzdolabına alıyoruz. Tatlımızın krem şantisini hazırlıyoruz. iki paket toz krem şanti, bir buçuk su bardağı süt. Önce yavaş devirle başlatıyoruz. Daha sonra biraz hızlandırıyoruz.
Şimdi soğuyan tatlımızın üzerine krem şantimizi koyacağız. Krem şantimizi iyice düzelttikten sonra tekrar dolaba soğumaya bırakacağız. Tatlımız dolapta soğurken biz de tatlının çikolata sosunu hazırlamaya başlıyoruz. İlk önce iki paket çikolata sosunu tencereye alıyoruz. dört su bardağı sütümüzü yavaş yavaş üzerine ekleyerek karıştırmaya başlıyoruz. Topaklamaması için iyice karıştırıyoruz. İyice karıştırdığımız çikolata sosunu şu anda ateşe alıyoruz. Ocağın altını yakıyoruz ve kısık ateşte kıvamına gelene kadar pişiriyoruz. Ve çikolata sosumuz hazır. Şu anda kaynıyor. iki üç dakika daha karıştırıp soğumaya bırakacağız. Evet, şimdi soğumuş sosumuzu tatlının üzerine döküyoruz. Sosumuzun soğuk olması lazım. Çünkü krem şantiyi eritmemesi için. Ondan emin ol- olmanız lazım. Ve tatlımızı dolaba alıyoruz. Bir gece beklemesi gerekiyor. Evet arkadaşlar, tatlımız hazır. Şu anda onu tatmak için sabırsızlanıyorum. Dilimlemeye başlayalım. Süslememiz bitti. Şimdi sunuma geçeceğiz. Alaska tatlımız hazır. Afiyet olsun. Kanalımıza abone olarak ve videolarımızı beğenerek bizi destekleyebilirsiniz. Alaska tatlısı böyle olur.